Merhabalar arkadaşlar. Bugün işten çıkınca poligona gelmek istedim. Ee, şimdi sizinle burada poligonda neler yapılıyor onları da paylaşacağım. Ee, ev, işten çıktım, eve gittim, silahlarımı aldım. Yanıma bir tüfek, iki tabanca aldım. Ee, hepsini tüfek kutumun içine koydum. Şimdi poligona geldim. Ee, asansörü çağırdım. Şimdi asansöre binmeden önce maskemi takacağım. Evet, asansöre biniyorum. Poligona doğru gidiyorum. Ee, burada dediğim gibi silah nakletme, yani bir yere götürmek için poligona ya da tamirata herhangi bir belge almanıza gerek yok. Sadece bir kutu içinde ya da kılıf içinde taşımanız gerekiyor. Ben tüfek kutumun içine iki tabanca aldım. Neler olduğunu göstereceğim. Mermileri de ceplerime koydum. Ee, mermiyle silahları birlikte taşımamanız gerekiyor. Şimdi poligona geldim. İçeri gireceğim. Birazdan görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi birazdan içeri gireceğim. Ee, şimdi burada ceketimi falan çıkaracağım. Ee, içeride artık kulaklığımı takacağım. Ee, size orada da anlatmaya çalışacağım ama hani içeride insan olabilir. Çok rahat konuşamam diye size içeri girmeden önce yanıma aldığım silahları göstereyim. Şöyle çantamı açayım. Gördüğünüz gibi geçen aldığım e, bin sekiz yüz seksen iki yirmi dokuz İsviçre toplu tabancası yanımda. Bir tane Ruger Single Action yanımda. Bu yirmi iki Long Rifle ya da yirmi iki Magnum atıyor. Silindiri değiştirebiliyorsunuz. Ve de e, K on bir denen bir tüfek yanımda. Bunların mermileri de cebimde. Şimdi içeri giriyorum. Eğer orada konuşma imkanım varsa orada da devam ederim. Yoksa sadece atışlarımı size göstereceğim. Birazdan görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi atışa başlayacağım. Ee, şansıma benden başka kimse yok. Mermilerimi koydum. Silahlarımı koydum. Ee, şimdi buradaki düzeneye göre sistemi aktive etmek için kartımı okutacağım. Daha sonra e, buradan hedefimi seçeceğim. Şu şekilde bir hedef seçtim. yirmi beş metrede görüyorsunuz. Şimdi onu vurdukça buradaki ekrandan e, vurduğum yeri göreceğim. Önce şu İsviçre eski silahla başlamak istiyorum. Aslında bunun mermilerini kullanmayacağım demiştim ama dayanamadım yani. Bu dünyaya da bir kez mi geleceğiz? Çok merak ediyorum bu eski mermiler ateş edecek mi? O yüzden önce bununla başlayacağım. Ee, Söylemiştim. Mermiyi koyuyorsunuz, T T basıyorsunuz. Sıradaki geliyor. Sıradakini koyuyorsunuz. T T basıyorsunuz. Sıradaki geliyor. Tabii bunlar parafin kaplı olduğu için biraz zor giriyorlar şimdi. Şu an hepsi dolu. Şimdi atışa başlayacağım. Hadi bakalım ne olacak. Kapağını kapattım. Önce bir e, tek hareketle deneyeyim. Evet, patlamadı. Sıradakini deneyeyim. Evet arkadaşlar, maalesef patlamadı. Bir otuz saniye böyle bekliyorum ki hani merminin patlama ihtimali olmasın diye. Evet, şimdi bunları boşaltacağız. Bu silahı bugün atmak e, nasip değilmiş ama buna yakında yarışma atacağım zaten. Söylemiştim. O zaman size gösteririm. Yani kapsüllere iğne geldi ama bu mermiler artık patlamadı. Şans, artık yapacak bir şey yok. Bu silahı kenara koyuyorum. Sıradaki silahımız Ruger. Bu yirmi iki Long Rifle ya da yirmi iki Magnum silindir değiştirerek atabiliyorsunuz. Ee, sistem aynı. Bunun da şeyini açıyorsunuz. Kapağını. Mermileri koyuyorsunuz. Bunu tabii elle çevirmeniz gerekiyor. Bu iğne emniyetli, emniyetli olduğu için e, tam dolu olarak iğne emniyetli olduğu için tam dolu olarak e, kullanılmasında bir sakınca yok. altı tane koydum. Şimdi yine iki elle atacağım. Bu single action zaten.
Evet, hedefi temizlemem gerekiyordu. Bunu yapmayı unutmuşum. Evet, şimdi tekrardan atıyorum. Evet, silahı boşaltmadan bir hedefe bakalım. Bilmiyorum, görebiliyor musunuz? dokuz, dokuz, dokuz ya da on çizgisinde toplanmışlar. yirmi iki olduğu için hedefte tam böyle belli olmuyor çok güzel ama bu şekilde e, bu silahı da şimdi boşaltalım. Diğeriyle karşılaştırın yani ne kadar fark olduğunu. Kapağı açıyorsunuz. Tek tek silindiri döndürerek kovanları boşaltıyorsunuz. Tabii bu yirmi ikilik olduğu için çok düzgün atan bir tabanca. Ee, bununla elli metreyi de çok rahatlıkla e, yarışma bile atabileceğiniz hassasiyette bir silah. Çok güzel bir silah Ruger'in. Şimdi video için e, ben bunlarla atmaya sonra devam edeceğim. Videoda zaman kaybetmemek için e, tüfeğe geçeyim hemen. E, sizi bir saniye bekleteceğim. Evet, şimdi tüfekle atacağız. Tüfekle atmadan önce yine hedefi temizleyeyim. Evet, hedef temizlendi. Ee, şimdi şarjörümüzü dolduracağız mermilerle. Şu şekilde. Bu şarjör altı tane alıyor. üç, dört, beş, altı. Şimdi bunun şeyini biraz gevşeteyim, kayışını. Şarjörü yuvasına koyuyoruz. Mekanizmayı kapatıyoruz. Mermiyi ağzına verdi. Şu an atışa hazır.
Evet, şimdi hedefi göstereyim. Gördüğünüz gibi onda var, dokuzda ve sekize toplamış. Tabii biraz hızlı attım ben video için. Yani biraz daha özenseydim muhtemelen hepsi dokuz veya onda olabilirdi. Ama yaşına göre muazzam bir silah yani. Muazzam bir silah. Ee, keşke Türkiye'de de bunları alabilseniz. Siz de bunun zevkine varabilseniz. Evet arkadaşlar, şimdilik size iyi günler diliyorum. Ben atışa devam edeceğim. Ee, bu kısa bir video. Eğer yine sorularınız olursa e, yoruma yazarsanız yanıtlamaya çalışırım. Ee, bir sonraki videom bu e, silahla bu silahla yapacağım bir yarışma olacak. Ee, başka toplu tabancalar da atacağım aynı yarışmada. O videoya kadar e, görüşmek üzere. İyi günler. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar merhaba arkadaşlar. Kısaca size on atış grupmanımı da göstereyim bu tüfekle. Gördüğünüz gibi on atış grupmanım bu tüfekle böyleydi. Evet, kısa bir şey vermiş olayım size tekrar. Güle güle demiştim ama tekrardan hoşça kalın.